İyi günler dostlar. Karadağ'dan Rusya'ya, Rusya'dan Madagaskar'a kadar dünyanın en az 25 farklı ülkesinden son gelişmelerle karşınızdayız. Öncelikle ülkemizle başlayalım. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Karadağ'ın başkenti Podgorica'yı ziyaret ediyor. Burada Karadağ Başbakanı Dritan Abazović, Karadağ Başbakan Yardımcısı, aynı zamanda Boşnak Partisi Genel Başkanı Ervin İbrahimović ile ayrı ayrı görüşme gerçekleştiriyor. Ardından Dışişleri Bakanı Hakan Fidan şunları söyledi. Karadağ'la tarihi, insani, siyasi ve kültürel bağlara sahibiz açıklamasını yapıyor.
Karadağ ile tarihi, insani, siyasi ve kültürel bağlara sahibiz. Bu güçlü bağlar ekonomi alanında da her geçen gün derinleşmektedir.
Hakan Fidan'ın Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Zirvesi bağlamında Karadağ'ın başkenti Podgorica'da Kurban Bayramı dolayısıyla resepsiyona katıldığı da duyuruldu. Karadağ İslam Birliği Başkanı Rıfat Fedzit'in ev sahipliğindeki resepsiyona Hakan Fidan'ın yanı sıra Karadağ Cumhurbaşkanı Jakov Milatovic, Meclis Başkanı Danijela Durovic ve Başbakan Abazovic ve çok sayıda davetli katılım sağladı. Buradan da çeşitli görüntüleri görmektesiniz. Hakan Fidan göreve geldiğinden beri sürekli yurt dışını ziyaret etmeye devam ederken Madagaskar'a gidiyoruz. Madagaskar'ın bağımsızlığının 63. yıl dönümü sebebiyle başkentte Antananarivo'da askeri tören düzenleniyor. Törene Madagaskar Cumhurbaşkanı Andry Rajoelina de katılım sağladı. Buradan da haber aktarılmış.
Fiarovana ny sisintany, fiarovana ny harem-pirenena any amin'ny sisintanin'i Madagasikara. Hitantsika manaraka.
Bataillon PUFEP dia miantoka ny fiarovana ny sisintanin'ny firenena.
Yine NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius'la beraber Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta gerçekleştirilen Griffin Storm 23 tatbikatını yerinde gözlemliyor. NATO Genel Sekreteri şunları söyledi. 11 ila 12 Temmuz'da NATO zirvesi öncesinde Türkiye ile İsveç ve Finlandiya konusunda görüşmelerde bulunduk. Türkiye, İsveç ve Finlandiya Dışişleri Bakanları ile beraber bir kez daha Brüksel'de bir araya gelecek açıklamasını yapıyor. Dışişleri Bakanları, İstihbarat Başkanları ve Milli Güvenlik Danışmanlarının toplanacağı duyuruldu. Diğer haberler dostlar, Moskova'da Putin konuştu. Wagner savaşçılarına ya orduya katılın ya da Belarus'a gidin açıklamasını yapıyor. Detayları aktaralım. Vladimir Putin'in dün akşam saatlerinde güvenlik yetkilileriyle görüşmesini görmektesiniz. Toplantıda Savunma Bakanı Sergey Şoygu'nun düşünceli olması ve Putin'le göz göze gelmemesi dikkat çekiyor. Ya bunların hepsi bir senaryo, Putin tarafından böyle yapması söylendi ya da dediğimiz gibi gerginlik var. Rusya Güvenlik Konseyi toplantısında Savunma Bakanı Şoygu'nun yüz ifadesi dikkat çekerken Sadece kendisinin değil, Rusya Güvenlik Konseyi toplantısında hemen hemen tüm yüzlerin asık olduğunu görmektesiniz. Dün akşam Putin şunları söyledi. Wagner üyelerinin çoğu vatansever insanlar. Ordumuz ve halkımız bu olayda sadakatini gösterdi. İsyanlar ne pahasına olursa olsun zaten bastırılacaktı. Wagner'e kan dökülmesinden uzak durdukları için teşekkür ediyorum açıklamasını yaparken, toplantıya katılmayan Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Verşinin de Suriye rejimi Dışişleri Bakanı Faysal Mikad'ı kabul ediyor. Suriye'ye bir ziyaret gerçekleşti. Görüntüler Şam'da, yani toplantı Şam'da yapıldı. Yine Rus medyasında İngilizlere dersini bildirdik şeklinde haberler paylaşılıyor. Neden bunu diyoruz? Karadeniz üzerinde yaşanan uçak hareketliliği dikkat çekiyor. Rusya Savunma Bakanlığı 2 adet Su-27 savaş uçağının bir kez daha İngiltere'ye ait 2 adet Eurofighter Typhoon savaş uçağı ve 1 adet RC-135 keşif uçağını engellediğini, ardından İngilizlerin bölgeden ayrılmak zorunda kaldığını ifade ediyor. Burada şahsen şunu söyleyelim. Birincisi, İngilizlerin Karadeniz'de işine, dolayısıyla bu konuda Rusya'nın haklı olduğunu söyleyebiliriz. Bu kaç oldu biz de bilmiyoruz. Daha öncesinde bilindiği gibi Rus uçağının yanlışlıkla füze ateşlediği, bu füzenin İngiliz uçağına gelmediği duyurulmuştu. İngilizler bölgeyi kışkırtmaya devam ederken özellikle Karadeniz'de bu işi yapmaları da tabii ki bizim çıkarımıza da değil, İngilizler kaşınmaya devam ederken dünyadan diğer haberleri aktaralım. Sırbistan'ın serbest bıraktığı Kosovalı 3 polis memurunun Sırbistan'la Kosova arasındaki Merdare sınır kapısından ülkelerine giriş yaptığı duyuruldu. Lüksemburg'a gidiyoruz. Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock, Putin'in kendi ülkesini yok ettiğini söylüyor. Yine Rusya'nın Rostov bölgesinde hayvanat bahçesinde yangın çıktı. Geçen günlerde Wagner'in kontrol altına geçen, daha sonrasında geri çekildikleri yerden bahsediyoruz. İtfaiye ekipleri hayvanların tahliyesini gerçekleştiriyor. Endonezya, Mayıs ayında gerçekleşen Mocha kasırgasının ardından Myanmar halkına insani yardım yolladığını duyurdu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Türkiye-İran sınırında yapımı devam eden güvenlik duvarı, hendek ve diğer çalışmaları inceliyor.
İşte karakolumuzu görüyorsunuz.
Görüyoruz.
Onun hemen beş parmak sağında bir tane küçük kule ve bir tane de elektrooptik kule görüyorsunuz.
Doğru.
Oradaki kulemiz vasıtasıyla üzerinde şeyimiz var bunun. Gece görüşümüz var. Sayın Bakanım, burası şu anda zemin hazırlanmış durumda. Ezildi. Buraya stabilize asfalt yapılacak.
Sıkıştırılmış, silindirlenmiş yani.
Evet, evet.
Tam 46 tane hukuk karakolu var.
Günlük temizlik yapılacak, şu da kapanmış.
Biraz
Doğal üretemiyoruz. Kışın tamamen kar.
Şuraya kadar kar var.
Kayalar buraya kadar geliyor. 10 metre kadar derin. Dağın zirvesi bulunmaktadır.
Karşı taraf.
Evet, 3533 rakımıyla. Hemen.
Oradan 200 metre daha yukarı.
Evet Sayın Bakanım.
10 ülkeden 4000 kürekçinin katıldığı 2023 Uluslararası Dragon Boat yarışları Hong Kong'daki Victoria Limanı'nda gerçekleşiyor. Libyalılar kurban fiyatlarındaki artıştan şikayetçi olmuş durumda. Trabluslu Mecdi El Faki konuşuyor. Bir koyunun fiyatı 800 doları buldu. İnsanlar bu fiyata kurban kesemez açıklamasını yaparken koyun yetiştiricisi Hüseyin Abdullah konuşuyor. Fiyatlar herkes için uygun değil ama bizim de fiyatı arttırma hakkımız var. Çünkü yem ve işçilik fiyatlarının yanı sıra araba kiralama fiyatları da yüksek açıklamasını yapıyor. Irak'ta giderek yaygınlaşan uyuşturucuyla mücadele bağlamında ilk rehabilitasyon merkezi Türkmen kenti Kerkük'te açıldı. Irak Parlamentosu İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Erşat Salih konuşuyor. PKK ve DAEŞ hem memleketin güvenliğini bozuyor hem de halkı zehirliyor açıklamasını yapıyor.
2003'ten sonra terör örgütlerinin bu bölgeye gelmesi, Irak'ın sınırının komşu ülkelere açılması ve bu maddeden de iyice yararlanması olan devletler, siyasi taraflar, bölgeler bunu iyi bir ticaret olarak kullanmaya başladılar. 2003'ten
Türkiye'nin silahlı drone ailesi geliyor. Türkiye'nin silahlı drone ailesine yönelik yeni bir video paylaşılmış. Asisguard tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk milli silahlı drone sistemi yeni araçlarla ürün ailesine dönüşecek. Firmanın genel müdürü Barış Düzgün konuşuyor. Artık daha farklı amaçlar için birkaç aile drone'la doğru ilerliyoruz. Tek amacımız da sınıfında Türkiye'de üretilmemesi. Türkiye'de tekrar üretmek istemiyoruz artık bazı şeyleri. Yeni şeylere yöneliyoruz açıklamasını yaparken üretilmemiş, pazarda boşluk olan alanlarda devam etmek istiyoruz şeklinde mantıklı bir açıklamada bulunmuş. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, Putin ve Paşinyan'la ayrı ayrı ve ikili görüşme gerçekleştiriyor. Görüşmede Kafkasya'daki son gelişmeler ele alınırken Reisi her türlü sınır değişikliğine karşı olduğunu yinelerken bir kez daha kısacası Zangazur koridoruna karşı olduğunu açıkça ifade ediyor. Kremlin'den yapılan açıklamada ise Putin'in Rusya'daki isyan hakkında Reisi'yi bir kez daha bilgilendirdiği ve Reisi'nin Rusya'da milli egemenliği desteklediği açıklamasına yer verilmiş. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve Suriye Milli Ordumuz tarafından terör örgütü YPG'li PKK'lı teröristlerden kurtarılan Afrin'in doğu kırsalında Mabatlı kasabasında Türkmen gazeteci İbrahim Bozan son durumu aktarıyor. Bir dakika dinleyelim.
2018 yılında Zeytin Dalı Harekatı kapsamında Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve Suriye Milli Ordumuz tarafından Afrin doğusunda terör örgütü YPG, PKK'lı teröristlerden kurtarılan Mabatlı kasabasındayız. Şehir merkezi, pazarlar, giriş çıkışları, tarım arazileri yüzün üzerindeki güvenlik kamerasıyla takip edilerek olası gasp ve hırsızlık olaylarına karşı önlemler alınıyor. Tabi burada şehir merkezinin, kasaba merkezinin güvenliğini sağlayan Sultan Süleyman Şah Tümenimizde bayram yaklaşmasıyla birlikte şehir merkezinin girişlerine ve çıkışlarına ek güvenlik önlemleri almış durumda. Şu anda hayat burada normale dönmüş. Bölgedeki Afrin'de ve Cinderes bölgesinde de devam eden organize sanayi bölgeleriyle de bu bölgedeki insanlarımız hem rahat bir hayata kavuşacak hem de geri dönüş yapacak olan insanlarımız burada barınma ve geçim imkanına da kavuşmuş olacak.
Yine Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan Rusya'ya tepki geldi. Dün akşam saatlerinde zaten Rusya ve Kazakistan'la ilgili uzun bir haber servis etmiştik. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı şunları söylüyor. Rusya, Prigozhin isyanını bastırmak için Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütü ülkelerinden yardım istemedi açıklaması yapılmış. Rusya, Wagner'in kurucusu Prigozhin'in silahlı isyanı zemininde Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden yardım talep etmemiş durumda. Bilindiği gibi Putin bazı ülkelere tepki göstermişti. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev ile Putin arasında yapılan görüşmede özellikle değinilmiş durumda. CSTO, Ermenistan, Beyaz Rusya, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan'ı içeriyor. Anlaşmanın kilit maddesi taraf devletlerden birine yönelik saldırının anlaşmaya katılan tüm devletlere karşı saldırı olarak kabul edileceğini içeren madde. Bu haberde aktarmış olduk. Bilindiği gibi Ermenistan bu maddeyi kullanarak sürekli algı yapmaya ve savaşa özellikle Türk ülkelerinde dahil etmeye çalışmıştı. Hoşçakalın.